Merhaba, ben Doktor Alper. Bu videoda Burak'ın sosyal anksiyetesinin derin köklerine inerek çocukluk döneminde yaşadığı eleştirilerin bugünkü sosyal kaygılarına nasıl zemin hazırladığını keşfedeceğiz. Burak'ın kaygısını artıran bu geçmiş deneyimleri açığa çıkarmak, onun duygusal yükünü hafifletmek adına oldukça önemliydi. Bu bölümde geçmişe dönerek bu anıların zihninde nasıl travmatik izler bıraktığını ve bu izlerden kurtulmanın yollarını inceleyeceğiz. Derinleşen anksiyete çalışmaları ile Burak'la çalıştığımızda sosyal anksiyetesinin kökenlerine doğru inerken kaygılarının büyük ölçüde çocukluk döneminden kalan eleştiriler ve olumsuz deneyimlerle beslendiğini fark ettik. Anksiyetesinin sadece çevresindekilerin yargılayıcı bakışlarıyla ilgili olmadığını, aynı zamanda geçmişte kendisine dayatılan mükemmel olma zorunluluğu gibi kökleşmiş inançlardan kaynaklandığını da görmeye başladık. Burak'ın kendine güven konusunda yaşadığı eksiklik, bu inançların ve kendisini yetersiz hissettiren anıların birikimiyle şekillenmişti. İlkokul yıllarında yaşadığı bazı olaylar, Burak'ın zayıf yanlarını iyice görünür hale getirmiş ve sosyal kaygısının temelini oluşturmuştu. Örneğin küçükken arkadaşlarının önünde konuşmak zorunda kaldığı anlarda yaşadığı bir olaydan bahsetti. Sunum yaparken öğretmeninin "daha düzgün konuş, bu şekilde anlaşılmıyorsun" şeklindeki sert bir uyarısı onun kendini ifade etmeye dair özgüvenini ciddi şekilde zedelemişti. Burak bu tür olaylar yüzünden her toplum içinde kendini yetersiz hissetmeye başlamış, bir hata yaparsa anında fark edileceğini düşünmeye başlamıştı. Bu da tüm dikkatlerini üzerine çekmekten korkmasına ve başkalarının kendisini sürekli yargıladığını hissetmesine yol açmıştı. Geçmiş eleştiriler ve yanlış inançlar bu tür deneyimlerle şekillenen Burak'ın inançları sosyal kaygının temelini atmıştı. Ona göre kendini ifade edebilmek, hatasız ve mükemmel bir şekilde konuşabilmek anlamına geliyordu. Aksi durumda toplum önünde küçük düşecekti. Sosyal ortamlarda sürekli yargılandığı düşüncesi de buradan geliyordu. Bu inançlar arasında özellikle şu düşünceler dikkat çekiciydi. Her şeyi kusursuz yapmalıyım, yoksa insanlar benim eksiklerimi hemen fark eder. Hata yaparsam insanlar beni yetersiz görecek ve beni dışlayacaklar. Burak'ın bu düşünceleri o kadar içselleştirdiğini fark ettik ki onları sorgulamayı neredeyse hiç denememişti bile. Bu nedenle bu yanlış inançları sorgulamaya başlamak için bazı teknikler kullandık. İlk adım olarak ona bu düşüncelerinin ne kadar gerçekçi olduğunu sorgulamasını öğrettim. Örneğin gerçekten herkesin benim hakkımda bu kadar dikkatli düşündüğünden ne kadar eminim? Veya bu kadar mükemmeliyetçi olmam bana ne katıyor? Hayatımı kolaylaştırıyor mu yoksa daha da mı zor hale getiriyor? Gibi sorular sormasını önerdim.
Bu sorular Burak'ın sosyal kaygısının kökenindeki yanlış inançları yeniden yapılandırmasına olanak sağladı. Burak herkesin kendisini sürekli izlediği veya değerlendirdiği düşüncesini sorgulamaya başladığında aslında insanların çoğu zaman kendi işleriyle meşgul olduğunu ve başkalarının hatalarına pek fazla dikkat etmediğini fark etti. Bu keşif Burak'ın sosyal anksiyetesiyle başa çıkma konusunda ilk güçlü adımlarından biriydi. Eleştirel sesleri yeniden yapılandırma çalışmaları dediğimiz bu çalışmalar, geçmiş deneyimleri fark etmek, Burak'ın kendisini özgürleştirmesi için önemli bir adımdı. Çocukluk döneminde ailesi veya öğretmenlerinden aldığı bu eleştiriler onun zihninde güçlü birer ses olarak yankılanmaya devam ediyordu. Her yeni sosyal ortama girdiğinde bu içsel sesler onu yargılayıp eleştiriyor, hata yaparsa utanacağına dair güçlü bir inanç yaratıyordu. Bu noktada Burak'a bu sesleri yeniden yapılandırma çalışmalarına başladık. Özellikle küçük Burak'ın kendisini savunamadığı, eleştirilere karşı koyamadığı ve sürekli olarak kendisini eksik hissettiği anların üzerine gittik. Ona geçmişte öğretmeninden veya ailesinden aldığı eleştirilerin o anın şartlarına ve o insanların bakış açılarına göre olduğunu, aslında bu eleştirilerin onun hakkında bir gerçeği yansıtmadığını anlatmaya çalıştım. Burak, o anda doğru konuşamadığım için yargılanmıştım ama bugün kendimi ifade etmekte oldukça iyi olabilirim diyerek içindeki bu eleştirel seslere karşı bir direnç geliştirmeye başladı. Sosyal kaygının köklerinden kurtulmak için ilerlemenin önemi burada açığa çıkıyor. Burak için bu süreç sosyal anksiyetesiyle başa çıkmanın sadece anı yönetmek değil, aynı zamanda geçmişte ona zarar veren anıları yeniden yapılandırmak olduğunu anlamasını sağladı. Özellikle geçmişte yaşadığı bu eleştirilerin onun bugünkü değerini belirlemediğini fark etmek, Burak'ın kendine olan güvenini güçlendirdi. Sosyal ortamlarda kendini ifade edebilmesi, çocukluk döneminden kalan o eleştirel seslere rağmen yeni bir kimlik geliştirebilmesiyle mümkün oluyordu. Bu video Burak'ın sosyal anksiyetesinin köklerini ve çocukluk dönemindeki eleştirilerin bugünkü sosyal kaygısına nasıl katkı sağladığını anlamasına dair yaşadığımız gelişmeleri anlatıyor. Bir sonraki videoda Burak'ın kendini ifade etme ve sosyal anksiyeteyi yönetme stratejilerine daha ayrıntılı şekilde değineceğiz.